İnek sürüsü değil mi?
Ha. Ne var neyse.
İyiyiz valla.
Teşekkürler. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Maşallah diyelim.
Hayvanlarımızı ahırdan seçiyoruz.
Maşallah diyelim. Allah nazarlardan saklasın. Bol bereketli eylesin inşallah.
Amin, amin.
Yağmur yağdı değil mi?
Maşallah 2 günden beri çok güzel oluyor.
Evet, yağmur da bekleniyordu zaten.
Ha, bak.
Çiftçimizin kaderi değişti.
Evet, yağmur iyi faydalı oldu inşallah.
Ha, yaxşı oldu.
İnşallah bereketli bir sezon olur.
Herkese boş olsun, olar.
Kuraklık endişesi vardı çünkü.
Ya,
Yağmur bak hemen yeşillendirmiş her tarafı.
Evet, evet. Bir iki gün sonra güneş çıktı mı daha da güzel olur.
İşte bu bölgede vatandaşların geçim kaynağı hayvancılık ağırlıklı olarak. Tabii hayvancılık olunca tarım da ister istemez kaçınılmaz oluyor.
Yok,
Şu an Şahnalar köyündeyiz.
Orası Cəfər alayım.
Vatandaşlar hayvanlarını ayıklamak için burada bekliyor. Çoban var da çoban tuttunuz.
Özüm çobanım.
Kaç çoban gidiyor bu mala?
4 kişi.
Dört çoban.
4 çoban. Maşallah maşallah.
Ha, dört kişi gibi.
Allah bolluk bereket nasip etsin inşallah. Maşallah diyoruz. Şu anda inek sürüsü geliyor. 4 çoban otlatıyor bu sürüyü. Merhaba.
Sana vurma.
İyi, bereketli olsun.
Badan hoş geldin, göster ne var ne neyse cebin yaxşıdır.
İyi, iyidir Allah'a şükür.
Tamam kurbanım, teşekkür.
Sizler nasılsınız?
Tamam, iyiyim, kadarım, iyiyim, teşekkür kadar.
Allah işinizi rast getirsin.
Kadar kurbanım, teşekkür, Xuda hafiz.
Sağ ol, sağ ol. Merhaba, merhaba. İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Allah bereketli eylesin.
Allah razı olsun, sağ olun.
Şu an hayvanlar, inek sürüsü otlaktan geldi ve hemen sağılmaya başladılar. Allah kolaylıklar versin diyoruz.
Teşekkür ettim.
Bunlar kaç günlükler?
Bunlar 2 aylık olanlar, 3 aylık olanlar, 4
2 aylık, 3 aylık. Ha. Hep böyle biberonla mı besleniyorlar?
Hepsini değil de genelde biber, bir 15 tanesi öyle biber yani.
Delikanlı bir görelim.
Anam bir önümü dön.
Kolay gelsin.
Fazlayı kapatalım.
Bak bak, maşallah maşallah.
Tamam dur. İçeriden kapat.
Dur dur dur. Evet. Heh. Hemen etrafına toplanıyorlar bak.
Tabii hep emenler, biberon emenler biliyorlar onun için.
Bunlar 2 aylık, 3 aylık buzağlar. Bazıları biberonla besleniyor. Evet, sizler nasılsınız? Hayvancılık nasıl gidiyor?
Hayvancılık şu an iyi gidiyor. Bizler de iyiyiz, teşekkür ettik.
Bir kuraklık endişesi vardı değil mi?
Vardı şükür yağdı, birkaç gündür yağmur yağıyor. Bu endişemiz kalktı artık.
Yağmur çiftçinin yüzünü güldürdü.
Güldürdü tabii yüzünü güldürdü.
Yoğun da buralarda hayvancılık tabii ki.
Buralarda hayvancılık yoğun, evet. Hayvancılık.
Neredeyiz şu an? İsim ne?
Şu an Şahnalar köyündesiniz. Oruç Soydam'ın ahırındasınız.
Sizin Oruç Soydam'ın ahırındayız.
Evet.
Allah bereketli eylesin diyoruz tekrar.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Bunlar niye biberonla besleniyor?
Şimdi bu hayvanlar ırk olarak bunlardan farklıydılar. Bunlar annesini bilmiyordu yani. Doğumdan sonra hemen yavrularını alıyoruz yanından. Onları kendimiz biberonla besliyoruz.
Bunu alalım. En güzel görüntü bu işte bak. Vallahi.
<laughs>